Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu PES iki bin yirmi birdeki takımımıza ilk defa olan maç yapıyor. Bakın yemin ederim normal maç yapmıştık. Hatta iki falan demiştik ama bu My Club takımımla hiç maç yapmadım cidden. Ee, bu kendi top açtığımız takımımla hiç maç yapmadım. İlk defa sizlerle yapıyorum. Şöyle takımımı göstereyim isterseniz sizlere. Zaten hepsi top açılımında çıkardıklarımız. yüz üç Messi, yüzlük Rummenigge var, Fernando Torres, Beckenbauer, Roberto Carlos. Onlarla efsane şutlar çekeceğim. Umarım güzel goller atarım. Ve bir önceki top açılımında çıkardığımız Richarlison da yedeklerde. Mbappe kiralık olduğu için Mbappe değil de Richarlison'la Fernando Torres'i dönüşümünü oynatacağım arkadaşlar. Bu videoda süper like atmayı unutmayın. PES iki bin yirmi birin ilk online maçı be. Efsane takımım cidden. E yani tabii daha çok eksikler var. O kadar efsane değil geçen sene gibi ama e, çıkınca efsane olacak gerçekten. Ve onlarla birlikte ilk online maçımızı yapacağız şimdi. O zaman hadi bakalım rakibi bulsun. Maçta görüşelim. Ve arkadaşlar rakibimizi buldu. Baran X adlı bir rakip. Bu arada gerçek rakip. Görüyorsunuz ki online maç. beş maç yapmış, son dördünü kaybetmiş. Ben daha gördüğünüz üzere hiç maç yapmadım arkadaşlar. Hep tireler var. Online takımımla hiç maç yapmadım daha önce. Haydi bakalım. Çok heyecanlıyım cidden. Roberto Carlos formunda, Rummenigge. Yeni çıkardığımız Fabregas. yüz üç Messi'miz, Allah. En efsane kadro be. Gerçekten efsane. Hadi bakalım. Beckenbauer'ımız falan da formda. Hepsi formda arkadaşlar. Çok güzel. Beşiktaş formamız var. Bildiğiniz üzere Beşiktaş üzerine kurmuştum takımı. Ee, çok güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Umarım zevkli olur ve umarım kazanırız ilk maçımızı. İlk online maçımız. Umarım kazanırız. Haydi o zaman maça.
It's almost no wind, beautiful sunshine.
Evet arkadaşlar maç başlıyor. Onun takımı da iyi ama bizim takımımız daha iyi.
These are in conditions for a beautiful game.
Gerçekten. Eh, hadi bakalım.
The backdrop here, picturesque, idyllic.
Konami Stadyumunda oynuyoruz. Ve şu bakın beyaz formalı Beşiktaş formalar benim.
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by all a few decibels.
Hay senin seçeceğin stada ya. Rakip seçiyordu stadı. Salak salak bir stat seçmiş. Yarısı güneşli yarısı şeyli. Beyaz formalı Beşiktaş formalar yani benim arkadaşlar. Bakın beyazlar benim. Şu an atak yapıyoruz. Ve yansıyan ışık benden değil arkadaşlar.
Shirt sleeve corner, very much the dress code.
Maçtan sağ öyle. Şimdi Fabregas oynadık, Rummenigge Allah. Dev takımımızda ilk maçımız.
So what a stage for the players to take to here such an important game.
Rummenigge oynadı. Fabregas. Ah olmadı. Olmadı. Vieira pasını verdi. Sol e, şey bir tane sağ bekimiz çok şey arkadaşlar.
As you can see, we've already started here.
altmışlık çok güçsüz. O faul hocam.
The Dutch have a, a great heritage of producing.
Rummenigge.
Tries a shot!
Rummenigge gönderdi, kafasına çarptı. Kafayla engelledi ya. Vieira şimdi oynadılar.
Besiktas feature appointment here.
Moi Gomez. Bakın arkadaşlar şu an ben aldım.
What's your take on it?
Gördüğünüz üzere beyaz formalar benim.
Well, if anyone as a manager picture who could shake up this dressing room, it's him.
Kırmızı formada karşı taraf. Taca gitti top ya. Ya arkadaşlar bu stat böyle.
He does the second best.
Be, benden değil şu ışık. Burada statta güneş var. O öyle beyaz vuruyor. Videoda da hiç hoş gözükmüyor.
Van Basten.
Salak salak bir stat seçmiş.
Cesc Fabregas.
Fabregas. Alan. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
That had to be more accurate.
Hadi De Ligt senin o.
Here's Van Basten.
De Ligt aldı Van Basten'den. Şimdi verdik pasımızı. Fabregas. Ya Fabregas çıkar şunu ayağından artık.
The loose ball. Van Basten.
Van Basten.
Oh, dışarıda. İlk golü ben atmak istiyorum ilk maçımda.
Away the ball now.
Dışarıya gitti arkadaşlar. Rakipte Van Basten var. Bende yok. Kalecim altmışlık. Sağ bekim ve şeyim, bir tane orta saham altmışlık. E, eksik oyuncularımız var ama efsane oyuncularımız da var. Rummenigge ve ver pasını mesela Rummenigge gibi.
And the through ball is intercepted.
Bir daha aldık şimdi yine kaptırdık. Şimdi aldık Allen. Allen gönderdi Fabregas.
And it's Fabregas.
Fabregas geçmedi ya. Of. Roberto Carlos'la çok güzel şutlar çekeceğim arkadaşlar siz için.
Crossed the line, and it's a
Bakın gördünüz mü? Bu yuvarlak stadın kendisi arkadaşlar. Benden kaynaklı bir ışık problemi değil o. Stadın kendisi öyle. Benim geri zekalı rakip salak salak bir şey seçmiş.
Played to a promising move.
Stat seçmiş. Carlos indir oğlum şunu.
Gets the better of his... It's Van Basten!
Bir şut kaleci. altmışlık kalecimiz. Hiç güvenemiyorum cidden.
He caught
El bombası gibi her an patlayabilir.
Van Basten is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Messi indirdik, genç Messi'miz ya.
A lovely little footballing moment.
Verdik şimdi. Fernando Torres'e gelmedi. O Messi'miz aldı. Çıkarma oğlum. Genç Messi'miz yüz üçlük be.
Gone for a throw-in.
Şimdi verdik pasımızı Iniesta. Iniesta oynadı Messi.
Messi.
Messi. Messi. Messi. Hocam vurdu ama. Hocam. Hocam Vieira vuruyor.
Of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Tamam. Delight. Alan. Vieira aldı. Aman aman aman. Hadi Beckenbauer oğlum.
Vieira battles to win it back.
Sen çok iyi bir stopersin ve Beckenbauer'ın gücü adına. Şimdi Iniesta verdik pasımızı.
Parada.
Çok iyisiniz. Fabregas sola dön. Ya nereye? Ya Fabregas ya.
Put a stop to that.
Aldı şimdi. Ver oğlum artık. Roberto Carlos. Fenerbahçe'de az mı oynadın sen?
Brute strength, too strong for his opponent.
Real Madrid'de. Roberto Carlos efsane.
Could move up a gear here.
Ve taç kimin rakibin? Ah, oyunu durdurdu yine, ne yapıyor acaba ya? Gıcık oldum buna arkadaşlar. Maçı da bir saat başlatmadı. Şimdi oyunu durdurdu. Ne yapıyor acaba? Çok merak ediyorum cidden. Maça başlayalım, geri dönelim o zaman. Haydi bakalım, devam ediyoruz arkadaşlar. Taç onun. Durdurdu bir saat oyunu başlatmadı ya. Gıcık oluyor. Gıcık oldum bu rakibe. Daha şimdi ilk maçta beni gıcık etti. Efsane takım gerçekten. Hadi bakalım. Kullandı tacı sonunda. Verdiler pası, aldık ama şimdi Torres.
Needed a better pass there.
Torres oynadık Rummenigge.
Torres absolutely focused then on the defensive side of his game.
Rummenigge. Puyol aldı. Adamda Puyol da var ama bizde Beckenbauer var.
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to.
Şimdi Carlos aldı. Çok iyisin Carlos. Dikkat, bir daha Carlos.
He's certainly forward there.
Hocam ya.
It's a free kick.
Neyin faulünü yapmış olabilirim? Güya faul yapmışız arkadaşlar. Güya yani. Güya faul yapmışız.
So he's plotting something before playing it in.
Güya. Hadi bakalım. Orta geldi. Dikkat dikkat dikkat. Hayır. İşte bu be Carlos. Verdik şimdi Fernando Torres.
Fernando Torres.
Kaç on Rummenigge. Rummenigge'ye pas ama defans çok iyi sıkıştırıyor adamın defansı bizi.
Iniesta.
Yok abi, defansı iyi yapıyor. Aman dikkat.
He's found his man.
Messi. Onunki genç Messi ve bizimki genç ve yüz üçlük.
Gets away from his opponents.
De Ligt aldı. Çok iyisin De Ligt.
Oh, he's put a crucial block in there.
Ya yeter. Kuduracağım artık.
Gundogan.
Aman dikkat. Beckenbauer. Beckenbauer oynadı. Hadi Torres. Torres birazcık uyanık ol Torres ya.
Played Back in.
Çok iyi be Beckenbauer. Çok iyisin be aslanım.
Yet another to add to football's endless list of could-haves and should-haves.
Allen. Kameraya bakacağım diye. Tamam. Ya yeter.
Leeds United seem to have chosen a tougher route through the middle.
Abi top geçmiyor bunlardan.
That was easily read and dealt
Diğer şey Puyol almış. Ama bizde de Beckenbauer var. Şimdi verdik. Yeter artık geçsin.
Now it's Torres.
Heh. Şimdi verdik pasımızı Messi. Hadi oğlum.
Messi is onto it and can take it on.
Genç Messi, yüz üçlük Messi.
He gets past his man and
Genç Messi, yüz üçlük Messi. yüz üçlük Messi. İlk golümüz tabii ki genç Messi'mizde.
he came, he saw, he delivered.
Genç Messi, yüz üçlük Messi. Her zaman, her daim Lionel Messi. İlk golümüz genç on dokuz yaşındaki yüz üçlük Messi'mizden geliyor.
He really is quite fabulous, all his own doing.
Oyunun en efsane oyuncularından biri, en efsanesi.
Just audible look from further out there, but why bother when you can worm your way through the defence like that?
Gerçekten. Ee, hadi bakalım yüz üçlük Messi. En efsane e, oyuncu gelmiş geçmiş PES'te bir Ronaldinho ile birlikte.
It's, it's terrific play to, to get through and score.
PES'te gelmiş geçmiş en efsane şey. Gelmiş geçmiş en efsane oyuncu gerçekten. Yani olabilir.
Besiktas score first blood here.
Ronaldinho bir, Messi iki.
Surprise, surprise.
En efsane oyuncu.
He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Genç Messi, saçları da uzun uzun benim gibi. En efsane oyuncu gerçekten. He. Şimdi taca gitti.
It'll be a throw-in.
Taç yine bizim mi? Bizim. Güzel. Roberto Carlos. Oynadık şimdi Rummenigge. Aman dikkat. Carlos. Bizde mi? Değil. Messi de şimdi verdiler paslarını ama Beckenbauer.
There's no pay to that.
Abi bu Beckenbauer nasıl bir şey be?
Forward it goes.
Oo hocam vurdular. Hakem yok ya resmen sahada. Resmen hakem yok. Hakemsiz.
Just needed to be better than that, and he knows it.
De Ligt. Vieira. Vieira çok iyi ya. Bana bir çıkmadı.
How many interceptions have we seen now?
Eyvah rakibin şimdi rakibin Messi'si ama orada Beckenbauer var.
Someone's got to up their quality and, and set an example.
Hayatta geçemezsin. En iyi stoper kartı PES'te. Beckenbauer. Dikkat alın. Çok iyi.
It's come loose.
Rummenigge. Gördü şimdi orada genç Messi'yi.
Delicate ball.
Genç Messi çok iyi kontrol etti.
Forward. What does he try from here?
Messi oynadı Iniesta'ya doğru.
He's got through.
Iniesta. Iniesta çizgide.
Iniesta.
Çekti. Oynadı.
Oh, he's found him in. He's had a goal!
Kim o göremedim parası. <laughs> Ya benim altmışlık sağ bekim burada ne iş var, şut çekiyor ya.
That has certainly tested the keeper. Oh, that's a sparkling save.
Allah'ım ya Rabbim.
Absolutely sparkling.
Bir dakika bizde Fabregas.
His reflexes were ultra sharp.
Çok iyisin. Allen oynadık şimdi.
That's not going to make it.
Iniesta. Oo, faul yaptık.
He's going to be pulled back for that one.
Pas atacağız diye yanlışlıkla faul yaptık arkadaşlar. Ama takım çok iyi oturmuş be. Güzel. Kongre. Kongre üyesi kongre. <laughs> Rakibin oyuncusunun adı Kongre arkadaşlar. Hadi ya. Oğlum buna uyuz oldum ya ben. Şey, şey serbest vuruş olup başlatmaz. Oyunu durdurur başlatmaz. Allah Allah.
Triol.
Şimdi E gidiyor. E gidiyor. E gidiyor. Berghuis. Aldık şimdi. Beckenbauer, Torres, Iniesta ve ilk yarı bir sıfır bizim üstünlüğümüzle bitiyor.
It's hot. Well, there you have it. Good sport football.
Messi'mizin golüyle bitiyor.
Moments Profitably produced just one goal.
Ee, yani oyunculardan biri gerçekten Ronaldinho'dan sonra Messi en efsane. Gerçekten. Ee, hadi bakalım on dokuzluk uzun saçlı Messi bizi kurtardı ilk yarıda.
Review the film. Well, Peter, it really hasn't been an awful lot to separate the two sides.
O zaman ikinci yarıya geçelim. Ve evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Bizim bu manyak yine başlatmadı bir saat. Haydi bakalım ikinci yarı. Van Basten'in vuruşuyla başlıyor. Vieira.
It's the start of another forty-five minutes.
Attılar tekrar Van Basten. Dikkat edin çocuklar.
A solitary goal.
Berghuis bizde.
That has been the crucial difference.
Parada altmışlık sağ bekin. Messi'den çok iyi pas Torres'e doğru. Torres, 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 Trivela.
Going through. Oh, shooting chance!
Trivela ile plas attı. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle ayağın dışıyla attı. Quaresma style'la.
Is getting better.
Fernando Torres. Müthiş gol, iki sıfır. Trivela ile attı hem de.
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish.
Ya şu nasıl bir stattır, böyle ışık var ya. Allah'ım çok ilginç.
Fernando Torres showed real composure then. I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box and it's a completely Ah,
Delight sende o. Delight. Tamam sende değilmiş. <laughs> Ama taç bizim. Roberto Carlos'la bir şöyle uzaktan şutlar atayım ya. Ver Roberto'ma. Roberto geçti ama hocam foul yok mu?
Besiktas and a couple of goals without reply. It's two nil.
Tamam aldık. Abi Roberto Carlos da çok iyi.
That second goal has such a, a polarising effect on prospective moods.
Şimdi Roberto Carlos karşısında Vieira var.
I mean, one team are under full pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Ama Vieira öküz. Ama Roberto Carlos bir daha alacak şimdi. Carlos aldı. Carlos. Roberto Carlos. Carlos. Bırak.
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
Kime foul yaptı? Ben bana yapıldı değil mi foul? Nasıl ben yapmış olabilirim? Topu süren benim ya. Ya topu sürerken ben nasıl foul yapmış olabilirim ya? Allah'ım ilginç ya cidden. Tüm takım efsane. Hadi be ya, bir saat insan bir şey başlatmaz mı ya? Kuduracağım ya. Verdi şimdi, geriye döndü. Kalecisine. Rummenigge.
That's been won straight back.
Aa, uzaktan atacaktık be. Daha ilk maçımızda. kırk beş metre gol. Beckenbauer çok iyi savundu. Verdi pasımızı şimdi Fabregas.
Chance to break.
Fabregas. Torres kaçıyor.
Good ball.
Torres'e çok iyi top.
Now it's Torres.
Fernando Torres. Fernando Torres aşırtma. Fernando Torres üçlüyor, üçlüyor.
Corner.
Torres attı. İlk maçımızda yargımızı dağıtıyoruz.
It is three!
İşte bu be.
It is surely done!
Torres müthiş, müthiş bir aşırtma.
Oh, it's lovely to see the art of disguise alive and well, but the keeper strayed into no man's land.
Bitirişlerini çok beğendim. Fabregas'tan muhteşem pas hakkını verelim. Ama Torres'ten sol ayağıyla müthiş aşırtma. Torres aşırtma golü. Başlık bu olabilir. Daha tabii daha güzel bir gol atmazsak. Başlıklık böyle. Rakibin Van Basten'i şimdi başlatacak. Başlatabilirse tabii. Hem bu niye böyle bir duran top kullanırken, santra atarken böyle bekliyor bir saat? Neden acaba?
Three without reply. This is becoming a stroll.
Şimdi Moi Gomez. O kim be? Moi Gomez.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Aldık şimdi. Iniesta. Çok güzel bir pas.
I'm not sure they can gather themselves.
Genç Messi. Messi. Kaptık. Messi. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi.
Messi.
Messi çekti. Messi. Messi. dört. dört sıfır yapıyoruz durumu. Genç Messi'miz oyunun en efsane kartı. Messi. Bu adam da neyin nesi? En efsane kart. Gerçekten.
Really was a Of beauty.
Uzun saçlarıyla, lüle lüle saçlarından öpüyorum senin Messi'yi.
The ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
Bakın burada aldık. Vieira'yı koşturduk peşimizden.
It screamed goal all the way.
Ondan sonra çektik topu ve plaseyi gönderdik.
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
dört sıfır dörtledik mi? Hadi bakalım. Van Basten yine başlatacağım. Çok başlattı bu Van Basten bu maç. beş kere başlattı. Bir, bir başlayışta bir de dört kere gol yediği için. Hadi la. Rakibin Van Basten'i başlatırsa başlatacak.
Besiktas totally rampant here.
Rakip oyundan mı çıktı? Sanırım çıkmış arkadaşlar.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Yok çıkmamış mı çıkmış mı anlayamadım tam.
There could be more on the way.
Ama ben Roberto Carlos'u bulurum. Yok çıkmamış arkadaşlar, oyuncularını koşturuyor.
Good play over there.
Ne oldu? Yeterli sayıda oyuncu mevcut değil mi? O ne demek yani? O benim için mi? Onun için mi? Anlayamadım. Şimdi ben kazanmış mı sayıldım? Ha, kazanmış sayıldım. Rakibiniz maçı terk etti. Hükmen mağlup sayıldı. Ha, artık arkadaşlar rakip maçtan kaçtı yazmıyormuş. Yeterli oyuncu yok. Yani sadece bir oyuncu var maçta sayıyormuş. Tamam. Ben de yeterli oyuncu yok deyince oynayanlardan sandım. Çıkmasaydın da bari altı yedi atardık. Ama rakip maçtan çıktı ve elli dört puan verdi bize arkadaşlar. Rakip maçtan kaçtı. İlk maçtan rakibi maçtan kaçırırız. Ve altı bin altı yüz G P aldık. Bir tane top da açabiliriz bu G P'lerle. Bu yetenek avcılarını da alalım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar ilk maçımızdan rakibi kaçırdık. PES iki bin yirminin ilk online maçında iki tane Messi'miz en efsane kart, iki tane de Torres attı. Torres'i de beğendim ama Messi en efsane kart gerçekten. Evet, şimdi bir tane top açalım şu box. Box'tur aldım. Yok yok şunlar değil. Koleksiyoncu kutusundaki. Ee, bu muydu? Bakayım bir, bir saniye. Bu muydu diye hemen bakayım arkadaşlar. Aynen bu. Bundan bir tane açacağız şimdi sizlerle. yirmi beş bin G P'miz oldu çünkü. Hem de bayağı olmuş. Bu ne? Özel temsilci. Ha, bu yüzlük. Tamam, buna gerek yok. Hadi bakalım o zaman yirmi beş bin G P öde. Hadi bakalım. Bize bir siyah ver be. Yüzde kaçtı bu arkadaşlar? Yüzde dört müydü? Üç müydü? Öyle bir şeydi sanırım. Yüzde üçten bir siyah çıkarır mıyız be? İspanya'ya gidiyoruz. Haydi bakalım. İspanya'da iyi oyuncular vardır tabii ki. Sarı. Güzel. Sarıya ihtiyacımız var. Kim geldi? E, Vasquez mi? Aynen. Lucas Vazquez. seksenlik. Tamam. E, sarı topa her zaman ihtiyaç olur çünkü daha oyunun başları ama ilk maçtan Messi ve Torres'le efsane oy-, oynadık. Cidden defans da çok yaptık. Beckenbauer efsane. Top geçmiyor cidden ama Messi nasıldı? Golleri müthiş. Torres de aşırtma gol attı ve yani başlık hazır. PES iki bin yirmi birin <laughs> ilk online maçında rakibi kaçırdık ve kazanmış olarak sayıldık tabii ki. Şimdi, e, oyuncularımıza antrenman basacağım arkadaşlar. E, şöyle bakayım çıkan çok oyuncu. Vasquez'i falan şeye basalım arkadaşlar. Messi'mize basalım. Messi'mize. Messi'miz yüz üç olsun be. Aynen. Dur bunları basmayalım. Bunlara ihtiyacımız olabilir. Bir dakika aynen. Daha oyunun başları bende. Hepsini basmayayım yani. Şöyle şunları D P antrenörü yap diyorum. Ve yaptık bazı oyuncularımızı. Şimdi bunlara, e, Messi'mize falan basalım arkadaşlar biraz. Geldik buradan. Messi'miz.
Bas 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 bas. Hadi bakalım kaç olur? doksan altı oldu. Ya ben bunu yüz üçken düşünemiyorum. Kimse ka- kimsenin karşı çıkamayacağı bir oyuncu. Bir Ronaldinho var, bir de Messi. Efsane gerçekten arkadaşlar. Kimse karşı çıkmaz buna yüz üç olunca. Oynayan efsane kartlarından biri. Gerçekten. Ben yine biraz fazla şey yapmış olabilirim. Ama gerçekten efsane arkadaşlar. Oyun efsane kartlarından biri. Siz de Barcelona paketini almadıysanız bahanenize inşallah alırsınız. Ronaldo da tabii çok iyidir ama Ronaldo'yla şu an oynamadığım için Messi bana göre en efsane geliyor Ronaldinho'dan sonra. Gerçekten ve müthiş bir maçtı arkadaşlar. Torres de Messi ile iki tane attık. E, Carlos Van de iyiydi. Tüm oyuncularımı beğendim gerçekten. E, gerçekten beğendim arkadaşlar ve e, ilk ilk PES iki bin yirmi birin online maçında rakibi maçtan kaçırmayı başarıyoruz. O zaman yavaş yavaş gidiyorum. Kendinize bakın. Like atmayı unutmayın ve bay bay sevgiyle kalın. Kanala abone değilseniz abone olun. Videolarımı seviyorsanız tabii. Like atmayı unutmayın. Bay bay. PES iki bin yirmi bir ilk online maç. Rakip kaçtı.